Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Korkut. Kardeşim ne oldu? Ağzını bıçak açmıyor.
Kimi seçmiş masanın başına kraliçe, söyle de bilelim.
Nerede lan? Nerede söyle? Nerede lan?
Ben ölürsem kardeşin de ölür.
Korkut ne oldu?
Suat masadaki hamlemize karşın Zeynep'i kaçırdı.
Hiçbir şey Zeynep'in hayatından daha önemli değil.
Abi.
Tamam bırakın gitsin.
Lan!
Abi.
Dayan güzelim, dayan.
Ne istediniz lan masum kızdan?
Sana verdiğim kurşun yanında mı lan? Bu zamana kadar şerefinle yaşamadın. Bundan sonra şerefinle öl.
Senden fevri hareket etmeni istemiyorum.
Korkut.
Evet.
Başın sağ olsun.
Zeynep.
Korkut!
Teşkilat yarın T R T bir'de.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.